Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars cezalı kutu açılımı karışık bir şey yapacağız arkadaşlar. Sude bana görev verecek. Ben o görevleri yapacağım ve yanımda da Sude olacak arkadaşlar. Ben o görevi yapacağım arkadaşlar. Yapamazsam Sude'nin istediklerini yapacağım arkadaşlar. Sude'cim hoş geldin.
Aynen öyle. Hoş bulduk. Şimdilik Shelly, Shelly'yi al.
Şelim alı, alıktı zaten.
Ha. Tamam, tek hesaplaşmaya gir.
O zaman seni atmak zorundayım.
O zaman çift.
Tamam, çifte giriyoruz.
Ee, sonradan da ee, ne desem?
Sen ne?
Birinci ol.
Birinci mi olacağım?
Evet.
E sen de olacaksın yanımda.
Tam Max, Max.
Nasıl birinci olacağım? Sudeciğim Max diyorsun da yani güzel Barley'i alıyorsun.
Tamam. Max aldım. Tubber time.
Double time.
Tubber time dedi.
Double time dedi.
Hı, hadi gidelim o zaman.
O zaman hadi gidelim.
Ben sadece canımı dolduracağım. Sana hiç karışmayacağım. Ama
Can doldurma görevin mi var senin?
evet.
Yani hadi sana <laughs> direkt aksesuar kullandı ya.
Oha. Yine kullandım.
Aksesuar kullanma bak, aksesuarlarını gereksiz kullanıyorsun.
Max Energy'den bak. Max is so.
Çık git. Ana! Ya Sude ölme.
Aa!
Evet Sude'cim cezayı alayım.
Brawl, Brawl Pass'i aç.
Yuh Sude'cim, direkt Brawl Pass'ten başlıyorsun.
Evet.
Neyse arkadaşlar, Brawl Pass'i etkinleştirelim. Evet, Brawl Pass'i etkinleştirdik.
Evet. Şimdi en son git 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 git.
Baştan açmaya mı başlayayım?
Evet. Ona al.
Arkadaşlar önce Dynamike'ımız geldi.
Hı hı.
Mega kutu. beş yazdı, bir şey çıkmadı.
Evet.
Bonus çıktı ama onu çok sevindim.
Aynen. Büyük kutu bizi bir, dur öyle konuşalım mı?
Tamam.
Rozet paketi.
O rozet paketi geldi. Ana baksana ne güzel şeyler geldi.
Aynen.
Bak ben bunları ben bunları kullanmayacağım şimdi.
Emze ver. Aynen Lou'ya verelim.
Bir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Mega kutu bize verir misin diyecektik. Altınları sonra alırız.
Aynen ya, önemsiz onlar. Bunu da açıyorum.
Bize verir misin? <laughs>
Size bir şey çıkmıyor vallahi, şansına küs.
Lu!
Lu'ya geldi.
Al. Bismillahirrahmanirrahim. Aldık aldık. Çak.
Lu geldi arkadaşlar, ikinci kromatik. Bunları da sonra alırız.
Ay, al al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç. Neyse. Tıkla. Lou'nun şeyini al.
Bismillahirrahmanirrahim. Beş yazdı ya.
Aa.
Bunu da açıyorum arkadaşlar.
Kral Lou'ya da gelecek.
Kral Lou'ya var da. Sude mega kutularda hiçbir şey çıkmıyor.
Hmm.
Allah Allah.
Rozetleri sonra alır mıyız?
Tabii ki. Bunları Lou'ya basacağım arkadaşlar. Lou'yu çok seviyorum.
Evet, öbürlerini de.
Öbürlerini de Lou'ya basacağım da şimdi. Arkadaşlar çıkmıyor. Ama yine de şu anda bir tane karakter çıktı. Sude yine bana ceza verebilir.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Beş arkadaşlar.
Aa,
Çıkmıyor ya. Çok sevinçliyim şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Bana ceza veremeyeceksin Sude.
vereceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lou'nun cezası var.
Tamam, onu kabul ediyorum. Allah Allah, krallığa çok az kaldı. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmadı haha. Ben niye gülüyorum ki Allah aşkına?
Beş yazdı. Şansına küs hiçbir şey çıkmıyor.
Hadi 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 hadi. Hadi. Kral Lou.
Krallığı ve babuşum geldi.
Evet, rozetleri alalım şimdi.
Sıfır kupada Lou'yu maxladık herhalde. Yok, daha maxlanmadı.
Yok Max'tan. Şu rozetleri alalım şu anda.
Arkadaşlar şu anda bütün Lou'yu inşallah bugün maxlayacağım.
Lou'yu maxlayacağız.
Aa! Şansını seveyim senin.
Kaçırmışız.
Çıkmadı, çıkmadı. Oh yarabbim, teşekkür ederim. Rozetler Lou geldi. Lou geldi. Para geldi.
Var, ilk defa Brawl Pass'i açtı.
Gerçekten arkadaşlar ilk defa Brawl Pass'ı açtık. Alalım şunları da. Hemen Lou'nun kızgın. Kızgın Lou. Üzgün Lou. Bunu da Lou'ya verelim.
Aa, ben bu hesapta oynayabilir miyim?
Tabii ki Sudeciğim.
Lou maxlanacak.
Lou kesin maxlanacak.
O yüzden alt, bütün altınları alalım.
Ben alıyorum şu anda. Lou'yu maxlamak istiyorum bugün. Ama maxlanmıyor no. Üzgün Lou. Oo, elmaslı Lou.
Hı hı.
Ondan sonra kızgın kral Lou ama kalpli tabii ki.
Hı hı.
Ondan sonra kral. Yeah, beğenmedim Lou. Oo, üç yüz.
üç yüz. Hı hı.
üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. <laughs> Bakalım almadığımız bir şey
Var mı?
kalmadı arkadaşlar. Her şeyi aldık.
Evet.
Ve şu anda üç bin dokuz yüz on iki liramız var.
Evet, Lou'yu maxlayalım.
Lou'nun ay Gale'i maxlıyordum.
O değil. Kaç seviye oldu? Bak
Aksesuarı geldi. Ya yetersiz güç puanı.
Arkadaşlar Lou maxlanmadı. Sudişko.
Hı.
Bakmak ister misin Lou'ma?
Aa, bir el atabilir miyim?
Ben, ben atacağım ama ya.
Tamam.
Bak parasını çok seviyor bu Lou. Bir dakika, bu Lou kaçta kaldı? sekizinci seviyede kaldı.
Hı hı.
onuncu seviyeye getirdiğimizde arkadaşlar Lou maxlanacak.
Aynen, aksesuarı falan çıkacak.
Hadi o zaman bir çift hesaplaşma atmamız yok mu?
Var.
Aa, bir sürü... Aa, Brawll Pass açtık da Brawl Pass'a özel bir sürü görev geldi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Dur bak, renkli de geldi.
Renkli derken?
Dur. Ha ha.
Yok.
Aa.
Aa, Sude!
Hı hı. Gördün mü?
Hadi ilk maçımıza girelim o zaman.
Girelim.
Ay Sude çok heyecanlıyım. <laughs> Arkadaşlar yani biz burada emek ediyoruz. Lou falan alıyoruz arkadaşlar. Siz de bir like atmazsanız çok ayıp edersiniz.
Bir vursana.
O beş yüz vuruyor.
Aa.
beş yüz action.
Buna vurun.
Beynini donduracağım senin. <laughs> Sude kaç ölmek ilk maçtan. Kızım ilk maçtan ölmek. Ultisini çok merak ediyorum ilk önce. Sude niye boş yere ulti kullanıyorsun?
Ulti değil bu. Ho. Ölüyorum. Öldüm ben. Dur seni maxlayacağım. Işınlan arkadaşıma. Al.
Ya üçüncü olduk.
Neyse.
Elinde fincan tutuyor. Hey yavrum hey.
Ben de şimdilik bir deneyeyim ben.
Bu böyle bir şey miydi? Sude o zaman bu videoda bir beş yüze gelelim, bir mega kutu açalım.
Aynen.
Yani Brawl Pass bu kadar gelmişiz. yüz doksan, yüz seksen, eh, yüz yetmiş taş almışız. Yani doksan lira verilmiş, hiçbir şey vermiyor bize arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada da vermezse çok ayıp edersin Brawl Pass. İşte Brawl Stars haberin olsun.
Bir de öbürüyle oyna.
Aynen arkadaşlar bir de öbürlüğüyle oynayalım. Belki oradan bu Lou'nun aksesuarı çıkar.
Aynen.
Al Sudeciğim. Ay krallığı çok tatlıydı. Arkadaşlar bu arada yakında Lou'nun da hikayesi gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar yüz yetmiş elmastan şu anda iki elmasım kaldı. <laughs>
Benim yirmi iki var.
E sen de biriktir.
Gel Sude, kazanmamız lazım bu eli. Louis alır almaz üçüncü olmak nedir?
Çık lan Jesse. Dondur onu abi.
Dondurdum onu.
Çabuk abi.
Ya. Arkadaşlar Lou'yla oynaması çok... Ana! Lou'nun ölümünü de gördük.
Hı hı. Hadi.
Arkadaşlar ben daha oynayacağım. Sonra hesapları değişeceğiz. Sude hesabıma geçecek benim. Sude iş.
Ha.
Şimdi acaba hesapları mı değişsek? Ya da bir el daha mı atsam ben ya?
Hesaplar.
Bir el daha atıyor. <laughs> Çok sevdim Sude Lou'yu ya. Ama Kral Lou. Sude ya, Brawl Pass'a özel şeyler açıldı. Bizim bizim bunların hepsini yapmamız lazım.
Açtım. Aynen. Hadi. Hesaplar değişti.
Brawl arkadaşlar bunlar <laughs> çok zor yapılacak ya. Sude'den kesinlikle yardım istemem lazım bu konuda. Hadi Sude'cim. Aa, altta kutu var, altta kutu var.
Al onu, ben de bunu alayım. Kromatik. Jesse var.
Arkadaşlar ama Lou'yu pek beğenmedim şimdi, hiç yalan söyleyemeyeceğim. Lou çok şey arkadaşlar. Çok zor oynanan bir karakter.
Abi çabuk gel.
Geldim. Beynini donduracağım.
Oha. Daryl beni öldürdü. Oha abi. Sadece o kaldı. Öldür abi.
Lan! Ben yeneceğim. Arkadaşlar Lula birinci oluyoruz. Ve Lou iki seviye. Vay, iyi jeton kazandım.
Hadi.
Arkadaşlar o zaman şimdi hesaplar değişsin.
Evet.
Arkadaşlar Sude şu anda hesaba geçti. Siz Sude'nin kaydını görüyorsunuz.
Şiştim hemen.
Ana. Ne yap ne yapıyorsun kız?
Şeyi alacağım.
Bu durmayacak. altmış taş ha. Oraydı değil mi? Bu yapalım.
Arkadaşlar çok güzel şeyler var ya.
Hmm. Ha, ben bu Kral Lou'yla oynamayacağım. Öbür Lou'yla oynayacağım.
Arkadaşlar bu arada yakında tekrardan söylüyorum. Lou'nun hayat hikayesi geliyor. Takipte kalın. Lou amcanın yanında güvenlik olarak ne gider? Bir Dain amca gitmez mi?
Aynen. İkisi de yaşlı.
Lou yaşlı değil bir kere.
<laughs>
Lou makine.
Dur.
Lou amca ortaya gidelim.
Bu kutuyu ben kıracağım. Aa, çok iyi vuruyor.
Sude Lou çok güzel bir karakter bence ya.
Aa, ben de oynayabilir miyim? Bak dondurmalarımı eritme ben. Ben bunları emekle yaptım diyecektim öyle. Abi!
Yok. Burada burada M Y S Metehan var, ölmem ben burada.
Yok ne yok.
Ölmeyeceğim.
Oha.
Ölmem, öldürürüm babuş.
Duyuyor musun ne sesler çıkarıyor?
Çok tatlı değil mi ya? Bak emojileri de var yanında.
Kral Lou'yu alabiliyoruz mu? Bana vurmasın aman. Aman bana vurmasın. Üzgün'e işaret yap.
Öldüm öldüm. Alma sakın onları, ölürsün.
Sen...
Alma, gitme o bölgeye. Gitme, orası zararlı bölge.
Oha. Alabilir miyim?
Aa! Ma!
Oha sen de oldun. Kaç! Ultisini kullanacak.
Ya şansımı seveyim ya.
Neyse. Üç seviye oldu.
Ben bu arada sandık açıyorum. Herhalde. Yok, sandık değil.
Ya çok güzel şeyleri tamamladık. İlk defa Brawl Pass'i açtım abi. Açtık.
Vallahi Sude ben de şok içerisindeyim ya.
Dur Dynamike'a bakacağım. Dynamike dedi. Bir de bunu oynayacağım.
Aa, bununla da oyna.
Ah.
Bu yeni kostüm değil mi? Biz... Ama ilk ben oynayayım. İlk ben oynayayım.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Kostüm değiştir. İşte şey değiştir Sude. Ay arkadaşlar çok güzel ya.
Hadi hazırlan. <laughs> Ama arkadaşlar kutulardan hiçbir şey çıkmadı, ona çok üzüldüm ya.
Ben de.
Başına gitti demeyeceğim. Çünkü ya Amber taktiği yaptım, şey çıktı.
Amber taktiği yapmadım çünkü.
Oha Sude ne güzel vuruyor.
Ben de oynayacağım.
Tamam sırayla oynayacağız tabi. Ama Sude ya, video ne söylemek istersin bunlarla ilgili?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Çıkın.
Sahneye beni de alın.
Hayır Sude. Ana boş yere ulti attım.
Hayır. Hayır.
Aksesuarımı gördün mü?
O ne?
Görmedin değil mi? Bak şimdi aksesuarımı kullanıyorum.
Aksesuarı mı var?
Evet aksesuarım videoda gözüküyor.
Aa.
Sude kaçsana. Ne sekiz bitin peşinde koşuyorsun.
Ha.
Oha yendi.
Sence? Oha Jolite var. Oğlum hadi gel. Siz Jolite ile aşık değil misiniz?
Aşıklar.
Evet. Bak. Aa!
Colette.
Kız seni öldürürüm. Ben öldürürüm.
Çık git. Bak.
Çok iyi vuruyor.
Hayır. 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 Doğdum. Doğdum. Vallahi doğurdum seni. Öldüğünü görmeyeyim Sude. Bak doğurdum da gittim. Doğurdum da gittim Sude. <laughs>
Neyse boş ver.
Çok güzel oldu ya.
Şimdi ben de oynayayım.
Evet sıra sende.
Dur.
Arkadaşlar elli altı tane jeton geldi ama Brawl Pass'teki şeyi açamadık sandığı. Ve yukarıdaki sandık da yavaştan hazırlanıyor. Şu anda arkadaşlar telefonlar değişiyor.
Hı. Ama çok güzel değil mi servis? <laughs> Servis yapıyor dedemiz.
Bence ayakkabıcı da aynı Mike ya. Baksana biraz ayakkabıcı gibi.
Aynen.
Ayakkabı temizlemecileri var ya.
Evet.
Ya o da servisçisi olabilir.
Aynen.
Bilmiyorum Sude. Ne görevim varmış.
Emza al bence.
Bu, bu hesapta emzi yok biliyorsun. Bilmiyorsan da öğreteyim.
Yok mu?
Bu hesapta emzi yok canım.
Çık bakayım. Hala bunda mısın?
He.
Oha abi.
Kalbimi kırdın. Hadi.
Sude Dynamike çok güzel ya. Dynamike'ın kostümü de acayip güzel.
Hı. Hadi abi. Seni beklemeyeyim.
Jackie amca burnun kanca. <laughs>
Dur bırak o kutuyu, ben vuracağım.
Tamam ben yukarıdakini alıyorum Sudeciğim.
Çok iyi vuruyor la.
Gördün mü aksesuarı? O aksesuarı ben parayla aldım işte.
Hı hı.
Altınla.
Ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
Uzak dur. Sude kaç.
Ultim gelmişti.
Neyse ultini sakla. Lazım olacak. Ayna mı Konya, mayna mı Konya?
Doğdum.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Sude merhaba diye diye. <laughs> Dur dur. Ya çok yanlış yere attın ultiyi ya. Dur dur.
Gelme. Gelme la. Çok iyi. Hesaplaşmada kaldık. Git oha.
on altı yüklü arkadaşlar oyunu bitiriyorum.
Çok iyisin.
Tabi babuş ne sanıyorsun sen bize? Biz bu oyunun hastasıyız.
Ama çok güzel değil mi?
Vallahi. Neyse arkadaşlar iyi denediğimizi düşünüyorum ve ben de bir tane sandık açıyorum.
Aç.
Ve hiçbir şey de çıkmıyor. Evet arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Sudeciğim bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Mersi.
Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hesapta kutu açılımı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.